Tekrar birlikteyiz. Koronavirüs salgınının hayatımıza girmesiyle birlikte bitkisel ürünlere olan ilgi katlanarak arttı malumunuz. Bitkisel ürünlerle derdine derman arayanlar genellikle kulaktan dolma bilgilere göre hareket ediyor. Ama uzmanlar bitkisel ürünleri hem kullanırken hem seçerken çok dikkatli olunması için uyarıyor. Çünkü şifa ararken zehirlenmek işten bile değil.
Geleneksel ürünlerin tıbbi amaçlı kullanımı dünyada da çok popüler, bizde de çok popüler. Peki vatandaş burada neye dikkat etmeli? Bir kere üretim burada çok önemli.
Doğal ürünlere rağbetin artması fırsatçıları da harekete geçirdi.
Şimdi bir kavanoz, bir şişe alındığı zaman üzerinde bazı etiketler var, bir şeyler yazıyor. Bunu siz üretmediyseniz bunun içinde ne olduğunu bilemez. Sadece üzerindeki yazılanlara güvenmek zorunda kalır. Bir kere bu işleri yapan insanların çoğu bu konularda hiçbir eğitim almamışlar. Üretimlerin çoğu merdiven altında yapılıyor.
Uzmanlar bitkisel ürün satın alan tüketicileri merdiven altı üretimine karşı uyardı.
Güvenilir üreticilerin ve profesyonel üreticilerin tercih edilmesini tavsiye ederim. Çünkü bu piyasada merdiven altı üretim çok fazla. Hiçbir bilgisi olmadan birçok yanlışla üretim yapan çok fazla.
Düzce Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, merdiven altı üreticilerin bitkisel ürünleri seçerken de işlerken de gerekli özeni göstermediğini savundu.
Bu üründe içeriğinde pestisitler olabilir, ağır metaller olabilir. Üretimi sırasında birçok zirai ilaç kullanılmış olabilir.
Kaya bu üretimlerin bilimsel değerlendirmelerden de uzak olduğunu savundu.
Propolis damla ürettim diyorsanız bunun bir standartı olacak. Yani bakın bir gram propolisi bir litre çözücüye koyduğunuzda bu da bir propolis çözeltisidir. on gram koyduğunuzda bir litreye bu da bir propolis çözeltisidir. yüz gram koyduğunuzda bu da bir propolis çözeltisidir. Arada yüz kat fark var. Doz çok önemli. Devlet de bunun farkında ve artık doğal tıbbi ürünlerin standartizasyonuna dair bazı çalışmalar yapıyor.